Bana ne kadar olur en son? Benim ne kadarım kaldı? on beş liram kaldı. Ne olursun. Hiçbir şeye param yetmiyor.
Kombinin nasıl oldu peki?
Üstümde görmek lazım. Ben beğendim. Spor bir kombin yaptım. Keşke sarı şapkam da olsaydı. Olsaydı ama yok işte. Aldı. <laughs> Aldı. Şapkayı elimden aldı. Yan dükkana soracağım. Kolay gelsin. Ben trip atıyorum sanki. Ben bir yan dükkana bakacağım.
Alışverişin bitti mi peki?
Kombinimi tamamladım. Kızların yanına gideceğim. Bakalım Özde Birben'e ne aldırmış. Çok merak ediyorum.
Zeynep, sen ne durumdasın?
Kendimi çok kötü hissediyorum. Yine kombinimi yetiştiremedim. Nur, e, arkadaşlar Nur'a şey yapıyordu. Ben de demiştim Nur nasıl yetiştiremiyorsun diye. Ben tabii ki kötü bir şekilde sormadım ama gerçekten süreyi doğru kullanmayı bilmek gerekiyormuş. Jürinin karşısında bu sadece elbiseyle çıkacağım için gerçekten çok üzgünüm. Hadi kızların yanına gidelim.
Özde, senin alışverişin bitti mi?
Alışverişim bitti. İnanılmaz bütçe arttırdım bugün. Çantamı da hediye aldım. Elbisem de hediye. Çok keyifli bir alışverişti diyorum. Hadi buluşma noktasına gidelim.
Eksik biri var sanki.
Keşke o eksik hiç gelmese.
Keşke hiç hiç gelmese.
Sabiha yok.
Allah'ım ben de diyorum niye bu kadar huzurluyum?
Nasıl bu kadar güzel bir seremoni içerisinde ahenkle dans ediyoruz?
Yetişir ya.
Yani tek huzur kaçıran Sabiha'ymış şu an. Tabii ek arkadaşlar da var da.
Allah aşkına Sabiha'nın ne huzuru kaçırdığını görüyorsun. Sen bence Sabiha'dan daha çok huzur kaçırıyorsun.
Ne? Anne!
Evet.
Sabiha'yı mı savunuyorsun?
Sen Sabiha'dan bak. Seninle, seninle, evet her şey skandal zaten de.
Skandal!
Seninle Sabiha'yı kıyasladığımızda sen Sabiha'dan daha çok huzur
<laughs>
Ya sen var ya
kaçırıyorsun.
Vay be!
arkadaşlık kurmuşsunuz ne güzel, bir Özde o Özde'yi savunuyor, sen onu savunuyorsun.
Ya farklı bir şey. Benim farklı bir şey.
Tebrikler Rümeysa.
Sen Sabiha...
Üçüncüyü mü de aldınız?
Ya bir, ne diyorsun Birben? Bana göre benim Sabiha'yı sevmedim biliyorsun. Bana göre Rabia'dansa Sabiha daha iyi.
Bu kadar savunacak kadar değil
Onu kıyas... Dur bir dakika.
Kıyasladım.
Onu kıyaslamasını yapmıyorduk ki biz şu an.
Rümeysa, Allah aşkına.
Sabiha yokken ortam ne kadar iyi diyorduk.
Tamam ben de diyorum ki Rabia olmasa daha iyi.
Ya birileri Sabiha ile ortak olmaya başlamış.
Vallahi hiç ama hiç. Üç aydır kendini çelişen hareketler yapıyorsun.
Ya ne diyorsun Birben sen? Neyle çelişiyorum ben?
Ya Sabiha'yı niye sevesin tuttu şu anda?
Ya seni niye Rabia'yı sevesin tutuyor?
Ben Rabia'yı savunmadım şu an. Diyorsun ki Sabiha huzur kaçırmıyor.
Allah Allah, dünden beri kuyumcu dükkanı bile açtırdın Rabia'ya. He ne yo?
Yo.
Yo demeyeceksin işte.
Ondan geriye saymaya başlayın kızlar.
On, dokuz, sekiz, yedi,
Dokuz, sekiz,
Yedi, altı, beş, dört, ya.
altı, beş, dört.
geldi! Çatladınız mı? Vallahi sen yokken o kadar huzurluydum ki Sabiha. Burada iki dakikalığına bile olsa çok mutluydum.
O zaman seni, o zaman seni bu hafta evine gönderiyoruz. Bay bay Rabia.
Benim hiçbir yere gittiğim yok. İstersen seni gönderebiliriz Sabiha'cığım.
Eminim ki dört hatta beş parçasıyla Rabia evine gider, kuyumcuya değil.
Bak mesela bana diyordu, ya sen gerçekten bana gönderme yapacağına kendi laflarına dikkat et.
Sohbetinize evde devam edersiniz kızlar. Hadi şimdi hep birlikte doya doya moda villasına doğru yola çıkalım. Birben villanın bahçesinde uzanırken Rabia iki fincan çayı kaptığı gibi sohbete geliyor.
Allah döküldü. Manyak mısın sen? Of! İyi misin ya?
Çok komik Rabia, çok. Gülmekten ölüyorum şu anda. Öyle arkadan niye sessiz sessiz geliyorsun ya?
Tek başına ne pozu veriyorsun burada? Kankan nerede?
Tek başına kankam falan yok. Tek başına poz da vermiyorum.
Nasıl kankan yok?
Dinleniyordum. Kankam yok işte. Neyi soruyorsun? Git Özde'nin yanına sor.
Allah Allah, Rümeysa nerede?
Neredeymiş? Bilmiyorum Rabia ve nerede olduğuyla da ilgilenmiyorum Rabia. Bunları hatırlatmak için mi geldin? Çay getirmişsin bir de. Hoşuna gitti galiba.
İçme, içme. Vermiyorum.
Yok yok.
Yok, içmeyeceksin.
Yok yok içerim.
İçmeyeceksin.
Korkutmadan gelseydin ödüm patladı.
Cidden Rümeysa nerede? Şaşırdım tek başına görünce. Hemen dedim gideyim dedim. Kankası nerede bir sorayım dedim.
Rabia'cığım bilmiyorum dedim sana. Özde'nin yanında olabilir. Benim yanımda olmadığına göre ve ben burada tek başına olduğuma göre demek ki tek başınayım, değil mi?
En son tek başına değildin. Bugün mü alışverişte bir şey oldu?
Alışverişte bir şey olmadı Rabia. Pazar akşamı birlikte kalmışlar. Daha bunun üstüne ne olabilir? Bu, bu skandalın üstüne daha ne olabilir?
Rümeysa'nın gerçek yüzünü Allah aşkına gördün mü artık?
Sonra bir dakika dur. Ondan sonra ben telefonu kapattım. Huzurla bir gün geçirdim akşam üstünden sonra iyi geçti. Sabah bir kalktım bir görüyorum kuşlar diyor ki ikisi birlikte kaldılar diyor. Bir bakıyorum servisin içinden ikisi birlikteymişler. Ondan sonra da diyorlar ki bir ben sen kıskançsın. Ben kıskanç değilim.
Sen hatayı en başta nerede yaptın biliyor musun? Bak Nur da tamam sıkıntılı hareketleri vardı ama en azından Nur'un böyle alttan iş çevirme planları yoktu. Siz Nur'la ikiniz olacaktınız, Rümeysa'yı yanınıza almayacaktınız. Hem senin Nur'la aranı bozdu, hem seni kötü gösterdi, hem Nur'u kötü gösterdi. İkiniz de kullandı attı, kusura bakma.
Benim bu olaylarda hiçbir suçum yok. Hiçbir sevdiklerimle alakalı kararı ben vermedim. Şimdi sıra Özde'ye geldi.
Sen de bu kadar, hayır sen bu kadar yapmayacaktın.
Göreceğim ben onlara.
Bu kadar belli ede ede kıskandığını etmeyecektin, anladın mı? O şimdi tribe girdi. Bir ben ne yapsam beni kıskanıyor tribine girdi. Kendini daha da önemseyecek. Zaten önemsiyordu. Biz ağzına lafı vermiştik ilk haftalarda. Şimdi de ee, bir ben beni kıskanıyor tribine girecek daha çok.
Birben'in Özde'yi sevmemesi için tek neden sarışın olması mıymış? Neymiş? Yani Birben'in Özde'yi sevmemesi için bir neden yok. Özde'yle aman aman bir tartışma yaşamadılar. Özde'yle bir problem yaşamadılar. Ama ben bu eve geldim ilk günden bu yana Rabia ile hep bir tartışma içindeyim.
Tribe girsin, sen kolyeleri takmaya devam ettikçe o ikisi o köşeden otururlar böyle izlerler. Zaten sen kolye aldıklarındaki yüzlerindeki ifadeyi görecektin. İkisi de var ya böyle yerin dibine geçmek istediler.
İlk hafta, ilk hafta Rümeysa'nın yaptığı sinir krizi geçirdi resmen.
Aman Özde Hanım, sen kolyeleri alamadın mı? Ulu ulu yapasım geldi de. Sevimsiz bulduğum için böyle ona sempatik hareketler yapmıyorum.
Sen hep böyle miydin?
Ben hep böyleydim. Görmek isteyen ama.
Ha, ikinci haftaki o hareketlerinde de mi böyleydin? <laughs> Benim enerjimle topuğunu kırdığım zamanlar.
Olabilir Rabia'cığım. Şimdi neden bak yüzüme vuruyorsun her şeyi?
Bak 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 geride bak.
Gergin bir anıma denk geldin yani.
Hayır, nasıl bu kadar nasıl bu kadar karakterin farklı olabilir? Yani şu anki bir benle önceki bir benle alakası yok. Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Sen benim damarıma basmadığın sürece ben kimi gördün?
Allah aşkına ne yaptım? Sadece aynı mağazaya girdik.
Bak.
Bunun <laughs> numarası var mı demekten başka <laughs> ne yaptım ben sana?
yaptım.
Dedim ki şu ayakkabının numarası var mı dedim ya.
Hayır. Bak şimdi ben böyle konulara inanan bir kızım. Sen benim inandığım şeyle bana dersen ki ben yapmadım ben mi? O an zoruma gitti. Beni hiç göremezsin. Damarıma basılmadığı sürece ben böyle kedi gibi bir kızım. Anlaşsan görmüyor musun zaten? Önce Nur, şimdi Rümeysa.
Ne bağırıyorsun <laughs> söylerken bile.
Sinirleniyorum. Bak gülüyorsun. Ben bu konuyu hatırladıkça sinirleniyorum. İkisini yan yana görmekten hiç haz etmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Senin bu sinirli halini göstermemen lazım. Ben de sana onu diyeceğim zaten. Ben ne yapıyorum Özde konusunda? Sakin kalmaya çalışıyorum. Onu ön- tamam ben de sinirleniyorum ama onu önemsemiyormuş gibi gösteriyorum. Diyorum ki havalanıyor. Bunu yapmaman lazım. Sen o podyumda sinir krizi geçirip Özde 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 dedikçe bu kız asla gitmeyecek. Böyle susmayacak yani.
Rabia kalp bir ben deyip susmak isterdim ama susamıyorum. Ee, gerçekten çok sahte bir arkadaşlığın temeli atılmış durumda. Bakalım e, buna biz kaç hafta süre biçeceğiz? Ben buna bir üç dört hafta veriyorum. Ra, e, Ra- Rümeysa ile Birben'in e, bozulmasına iki hafta vermiştim. Onu geri alıyorum. Ama bunlara üç dört hafta bir arkadaşlık veriyorum.
Birben'in Rabia'ya yakınlaşmasının aslında inat uğruna olduğunu düşünmüyorum. Bunun altında daha farklı bir şey yatıyor bence. Daha farklı bir plan yatıyor. Ne olduğunu tam olarak çözemiyorum. Çünkü ilk başta bu kadar birbirini sevmeyen, bu kadar büyük kavgaların sebebi isimleri olan kişiler şimdi nasıl bu kadar yakın olacaklar? Ben çok şaşırıyorum.
Özde de Rümeysa'nın amacını görüp kendini hala kullandırmaya devam ederse benim zaten hiç kimseye edecek bir şeyim yok. Vaktim kalmadı, benim sinirlerim bozsun ama neyse, çay için teşekkür ederim. Hadi gidelim gel.
E kaldır bari.
Hadi gel.
Kısa bir sohbetin ardından kızlarımız backstage'deki yerlerini alıyor ve final hazırlıklarına hız kesmeden devam ediyorlar.